Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim nasip ederse kurban vekaletlerinizi Uganda'da kesip oradaki mazlum, garip, gureba kardeşlerimize dağıtacağız. Allahu Teala Hazretleri seferimize hayırlara vesile eylesin inşallah. Tabi kurban bağışları bayramın birinci günü akşama kadar devam edecek. Kardeşlerimiz mail yoluyla onları bizlere bildirecekler inşallah. Rabbim bu seferde bize destek olan kardeşlerimden razı olsun. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Mazlum coğrafyalarda kurbanınız tebessüm olsun ister misiniz? Her kurban bayramında olduğu gibi bu bayramda da kurbanlarınızı mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizle paylaşacağız. Kurbanlarınız yoksulların bayramı olsun. Tisam olarak kurban bağışlarınızı kardeşlerinizle buluşturuyoruz. Tisam, senin gönlün değişirse dünya değişir.